Lan! Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hypixel'de Bedwars'tayım ve yanımda kim var tahmin edin bakalım.
Benim sakallarım var.
Evet, ben Eşodayı'nın sakalı olarak, sakal ama sakalıydım, sakal oldum. Eşodayı'nın sakal oldum.
<chuckles> Tolga Özdemir bizi andı.
<laughs> Bugün. <laughs> Hakikaten abi.
Tolga Özdemir bizi andı direkt.
Hakikaten abi. Bu arada yan taraf end yapmış.
Hayır. Gel gel bende var.
Arkadaşlar yirmi...
En, en, Endstone'u kıracak kazma var bende, gel.
Geliyorum. Aa, ortaya gitmiyor musun Eşodayı? Normalde sen hep ortaya giderdin.
Komşuyu bitirdikten sonra.
Aa doğru, ikili oynuyoruz. Arkadaşlar bu...
Eğer iyi bir çocuk olursan sen de şirinleri görebilirsin izleyici.
Ha, buyurun Eşodayıcığım. Hmm, evet. Arkadaşlar bu arada bu yirmi T L zamanında asırlar önce, e, milattan önce bin dokuz yüzlü bilmem kaçlı yıllarda aldığım bir mouse. Ben atladım direkt kafasına Eşodayım.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Uçurdum onu, öldürdüm Eşodayım, öldürdüm adamı.
Harbi fark ettim. Onu bir fark ettim bunu.
Oo, bize de atladılar, bir şey oldu. Tuttum diğerini. Tuttum Eşodayım, kırdım mı? Helal olsun be.
Uy, sen sen bir şey söyleyeyim mi?
Eşodayım adamsın adam. Buyurun.
E-spor koktu bu arada.
Ya koktu Eşodayım.
E-spor arkadaşlar kokuyu kokuyu bir dakika.
<laughs> Demek ki marifet yirmi liralık klavyedeymiş Eşodayım. Öyle altı yüz lira işe yaramıyormuş demek ki.
Arkadaşlar kokuyu of. Yemin ediyorum sıcak sıcak koktu buradan e-spor ha.
Oh, buram buram koktu. Şöyle yalandan etrafına koyayım da şunları şöyle. Yalandan koyuyorum Eşodayım. Kapanmış gibi. Şöyle de koyayım. Kırarız. Ben elmasa uçuyorum Eşodayıcım. Ortaya gitmiyoruz değil mi?
Okey okey let's go.
Sen ortaya gidersin. Büyük ihtimalle. Vallahi oynuyorum bu arada patır kütür. Ama arkadaşlar biraz sonra size göstereceğim. Bu arada W A S D tuşları e, yapış yapış. Evet yani gördüğünüz gibi düştüm. Yani e, küflenmiş mi artık? <laughs> Bozulmuş mu klavye, bir şey olmuş klavyeye. Bayağıdır kullanmadığım için ve bayağıdır e, yukarıda beklettiğim için klavyeyi. Yani yukarıda dediğim böyle bir ara var dolabın üstü, orada bekletiyorum klavyeyi. Şuradayım, ne yaptın?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben de şey diyordum. E, klavye küflenmiş diyordum en son. Yani şu space tuşu arkadaşlar. Yani çivi çakıyoruz sanki. Şey böyle çivi tabancası var ya Eşodayı, böyle ateş eder, ses, ses çıkarır, onun gibi.
Benim komşunun matkabını da anımsattı bir an, böyle bir duygulandım.
Komşunun matkabı. <laughs> Belki de odur, bilemiyorum artık. Bilemiyorum artık. Eşodayım sana bir şeyler alacağım.
Arkadaşlar puzzle birleşti mi? Yani benim komşu kaptan mıydı?
Buyurun puzzle. Aslında kaptan mıymış? Aa, işte aslında ben gerçek böyle bir çılgın bir sapığım ve <laughs> bütün hayatım boyunca seni <laughs>
Oynamam. Oynamam. Videodan çıkar giderim, oynamam.
bütün hayatım boyunca seni takip ediyorum Eşodayı. Bendim o sapık.
Oynamam.
Bendim o matkap. Benim elimdeki
Bir tane daha ver de gideyim kapatayım obsidyen.
bir tane daha e, zümrüt mü bulayım? Ha var var, bende var, bende var.
Bak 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 buradayım buradayım buradayım.
Geldim geldim geldim. Geldim, buyurun Eşodayım. Bu arada arkadaşlar bu videoda sizden tam tamına kaç like istiyoruz Eşodayıcığım?
Ya şimdi normalde kaç istiyorsun bir yani sana böyle söyle bakayım.
Ya Eşodayım yani şimdi bin, bin normalde yedi yüz istiyorum. Benim yükseklerde gözüm. Abi ama ya nasıl olur bu ya?
Ya. Bu videoya bin beş yüz gelemeli, bin beş yüz.
bin beş yüz like gelir bence Eşodayım ya. Seni mi kıracaklar ya?
bin beş yüz like atın arkadaşlar ya.
Bu arada yol yapamıyorum bununla. Yani tek sıkıntısı bu.
Arkadaşlar saat on bir oldu. Saat on bir oldu, biz video çekiyoruz.
Saat evet evet. Akşamın on birine özel arkadaşlar sizden bir bin beş yüz like bekliyoruz yani bu saatte video çekiyoruz.
<chuckles> Kaptan yeni bir dil buldun ya benim videoda. <chuckles>
<laughs> Ne demişler büyük büyüklerimiz arkadaşlar?
<chuckles>
Demişler arkadaşlar.
Sonu Türkçe.
Bunları <laughs> bunları yok like at şey işte ya, dile özel yani ortak var ya hani Türkçe'de de var ya işte işte bilmem ne dilinden şey alınmış falan.
Sonunu Türkçe bitirdi. Like at diye bitirdi sonunda. <chuckles> Like at.
Mesela Farsça var ya mesela Türkçe'de bazı kelimeler Farsça falan ya. Onun gibi düşünebiliriz Eşo dayıcım. Bu arada mavi takıma ben gittim.
Kanalı ilk defa izleyen arkadaşlar, lütfen ekranlarınızın ayarlarıyla oynamayın.
Uçurdum. Arkadaşlar dövüyorum da Eşo dayım.
Sen maviyi ne yaptın?
Biraz sıkıntılar yaşıyorum. Emerald'ını çaldım adamın. Kaçıyorum ortaya doğru. Ortaya doğru kaçıyorum Eşo dayım.
Sana şuradan bir koruma vereyim, bir heal pool vereyim, bir tane de trap vereyim.
Eyvallah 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 eyvallah.
Ne vereyim abime?
Eyvallah çok teşekkür ederim Eşo dayıcım. Vallahi canının sağlığı lazım.
Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime?
Tamam bir daha gittim abi. Burası hangi takım? Burası biziz ya. Aa bizizmiş. Bizizmiş. Bizizmiş ya. <laughs> Türkçe falan.
Business. <chuckles> Ne diyorsun?
Bizizmiş.
<chuckles>
Bizmişiz ya burası. Eşo sen ne yaptın? Nasıl? Ne yapıyorsun?
Ben bizim base'i güzelleştirdim. Korumayı, keskinliği bastım. Tekrar mid'e geldim.
Oh. Ben bir de geri dönüyorum. İki tane emerald'ım var. Hatta istersen sana vereyim. Sen topluyorsun ya. Şurada arkandayım. Tam arkandayım. Tam arkandayım.
Yo, ben sana sürpriz yapacağım.
Tamam ben o zaman gidiyorum markete.
Ne yapmayı seversiniz? Sürpriz yaparım.
Sürpriz yapacağım.
Sürpriz yap sürpriz yaparım.
Ben hiç eşime çiçek almamışım.
<chuckles> Sürpriz yaparım.
<laughs> Hiç, hiç eşime gül almamışım.
<chuckles> Mağara.
<laughs> Sandığa bırakacağım.
Mağara adamı ya, yemin ediyorum.
<laughs> Eşodayım, eşodayım ya.
Hayvan.
Sen sen hiç çiçek almış mısın eşodayım? Hiç hiçbir arkadaşına çiçek almışsın.
Ben saman alıyorum genelde at olduğum için.
Saman mı? Hayda. Hayda.
Ya bu arada yanındaki şeye kardeşimize çok üzüldüm.
O.
Şeydi böyle birazcık kıvam bir kardeşimizdi fakat kırılacak birazdan galiba.
Aga be. Neyse eşodayım, yapacak bir şey yok. Bu bir oyun. Ee, burası Hypixel. Burada her şey gerçek biliyorsun.
Burası Survivor, burası Survivor.
Evet, mavinin bir yatağı vardı ya şuradayım mavinin. Artık yok.
Helal.
Oo, ikisi birden doğdu.
Espor espor. Olmadı, kurtaramadım.
<laughs> Espor, espor.
<laughs> Kurtaramadım. Kurtaramadım, öldüm. Maalesef yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar hala bu on T L'lik mouse, on liraya arkadaşımdan aldığım mouse'la oynuyorum oyunu. Ee, bilginiz olsun. Bakın şöyle göstereyim. Çünkü başka mouse'um yok. Yadigarım bozuldu arkadaşlar. Benim biliyorsunuz bir Bloody'm vardı. Onunla butterfly yapardık. Ah.
Kaptan.
Ah anılar, ah anılar. Efendim Eşit
Sarı sandığa sana bir yeşil yeşil bir şeyler bıraktım.
Aa, base'te mi?
Evet.
Koşuyorum. Şey, opsi mi yapalım?
Sana yeşil yeşil şeyler bıraktım. Böyle yeşil yeşil çok seversin.
Op-, opsi, obsidian mi yapalım yoksa ben bunu obsidian oldu mu?
Obsidiyen yaptık. Hazır. Obsidiyenimiz hazır. Obsidiyen tamam yaptım ben.
Oo arkadaşlar ya vallahi bak videomu çekiyorsunuz. Hemen Eşo dayımızı arıyoruz. Eşo dayım geliyor. Eşo dayım obsidian'i hemen koyuyor. Oyunumuzu kazanıyoruz arkadaşlar. Rankımızı kasıyoruz değil mi Eşo dayıcım?
Rank kasmaya geldik arkadaşlar.
<laughs> Bugün
Bugün devamını getiremedim. Bulamadım devamını.
Hay, Hypixel'da, Hypixel'da sıralamaya girmiyoruz.
<laughs> Devamını bulamadım.
Evet, muazzam bir isim. Harika bir isim.
Bu arada sen mavileri ne yapıyorsun ya?
Abi ben ne yapıyorum ya? Ben Emerald'ları almışım, getiriyorum, ortaya götürdüm. Eşo'da ilk Emerald yerine bırakıyorum geri. Emerald'ları. Üstümde unutmuşum.
Bir tane mi kaldı sende şu anda üstünde?
üç tane, iki tane ya da üç tane vardı. Bir de hepsini gitmişim üstüne taşıyorum ya. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Yo sen.
Ya sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Sen Emerald olsan böyle bir base'den çıkar mısın?
<laughs> Hop hop. Gel bakalım buraya kırmızı kardeş. Kırmızı hala yatağı kırmaya çalışıyor. Oğlum kırdım ben bunların yatağını zaten. Ne yatağını kırmaya çalışıyorsun adamların? Mavinin yatağını kırmaya çalışıyor hala. Şuradayım ya.
O mavi buraya gelecek. O mavi buraya gelecek.
Kırmızı nereden gelmiş ya?
Ne alakası var onda ben bilmiyorum ama gelecek.
<laughs> Ay
Oo.
ay ay eyvah eyvah abi Eşo dayı bizim at klient açık kalmış bende hile olan.
Ben göndermemiştim sana onu ya.
Ya onu ben aldım. Dodo'dan aldım. Eşo dayı dedi bir şey demem oradan dedi.
Dodo'dan mı aldın saçı yamuk arkadaşlar?
Aa, saç yamuk verdi bana ya. Saç yamuk verdi bana ya Eşo dayı ya.
Dodo, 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 Dodo.
Verdi bana Eşo dayım ya.
Ulan her yayında, her videoda Dodo'ya sallamazsak olmuyor.
Olmuyor abi, yok olmaz. Olmaz abi, öyle bir şey olamaz. Abi nasıl vurdun ya? Helal sana ama. Çok iyi. Kırmızı takım beni uçurdu. Eşodayım biraz desteğe ihtiyacım olabilir. Ben kıramıyorum bunları ya. Ben bunları dövemiyorum Eşodayıcım ya.
Nereyi kimi?
Vallahi kırmızı olur. Yani başka yatağı olan var mı? Pembe olur. Hiç fark etmez. Yani senin varlığın yeter bana. Varlığın.
Ben bir defansta kaldım böyle. Huzur buldum bu defansta.
Hiç, hiç gerek yok defansa. Gel kırmızıyı biz dövelim Eşodayıcım. Yok edelim kırmızıyı istersen.
Geliyorum.
Gel Eşodayım gel gel. Gel gel. Ne yapacaksın yatağa Eşodayım? Bırak yatağı, kalsın yatak. Koruma, korumaya yoktur zaten.
Ben şimdi pembeleri kırdım ya. Pembeler kesin intikam almak isteyebilir. Daha doğrusu pembe.
Deneyebilirler.
Sen onları kırmaya gidiyorsun. Vay. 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 Geldim.
Ya öğretmenimiz kim ya?
Geldim.
Öğretmenimiz bizim Eşo dayı ya.
Ok atıyorlar lan arkamızdan. Arkana bak.
Ula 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 ula.
Oba.
Ula ula.
Yes. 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 Kırabilirsin kaptan, bu şeref sana ait.
Vuruyorum, kırıyorum, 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 kırıyorum. Eşo dayı ben döve, ben döve, Eşo dayı ben döve ama. Adam ben döve, Eşo dayı. Elma yiyeyim ben bir elma yiyeyim.
Elma yiyene kadar öleceksin.
Elmayı yedim. Eşodayım. Adam bizi çok kötü kumpasa düşürdüler. Eşodayım. Oha kulaça bak. Oha olmadı. Oha.
<laughs> Diye. Aa diye. <chuckles> Bu ne?
Orada orada adam <laughs>
Bu mağara adamı çıktı herifin içinden. Olmadı diye.
Uy uyuyordu, uyandı kendisi.
<chuckles>
<laughs> Eşodayım ya.
Bana et verin. Manda verin.
Yemek verin, yemek. Like istiyorum. Like atın.
Destek istiyorum.
Like verin, like.
Destekleyin beni.
Ya Eşodayım bu kırmızı.
Ben bir koruma üç basayım ya. Ayıp olacak yoksa.
Bas bas Eşodayım ya. Bu kırmızı hiç böyle umursamadı bile seni ya Eşodayım. Takmadılar seni.
Valla bizi umursamadılar ama biz birazdan Emerald'larla beraber böyle bir şahin bakışlı bir saldırı yapacağız.
Abi ben ne yaptım? Abi ben çok kötü öldüm.
Aşağı nasıl düştün?
Ben kendi kendime düştüm Eşodayım. Yolda yürürken. Bir gün yolda yürüyordum. Önüme önüme kurbağa çıktı.
<chuckles>
Dedi kurbağa dedi, dedi kurbağa dedi, vah dedi. Dedim ne diyorsun?
<chuckles>
O da dedi ki vah dedi. Ya işte bak bu bunun gibi Eşodayım nedensiz yani. Benim düşüşümün bir anlamı şeyi yok yani. Hani anlatacak bir şeyi yok.
İbretlik hikayeler arkadaşlar. Bakın feyz alın.
Hani şu yüzden diyemem yani. Abi bunlar ama yatağın başında kamp kurmuşlar Eşodayım ya. Bunlar yatağın başında yaşıyorlar ya.
Bak bak bak, iyi izle şimdi. İyi izle şimdi, iyi izle. Son bir diamond'a gidiş, git gel yapacağım şimdi. Ondan sonra koruma üç, ondan sonra yanındayım.
O! Abi bomba bomba atıyor Eşodayım. Bu ne yapacağız buna ya? Bu, bu bize bela ya bu adam ya. Eşodayım ya.
Kahrol düşman, al sana bombe mi diyor.
Al sana bombe deyip bomba attı kafama Eşodayıcım ya.
Bak şimdi.
Adam base'inden çıkmıyor Eşodayım.
Çıkmasın. O çıkmasın. Biz pembeye yapacağımızı biliyoruz. Kırmızı yapacağımızı biliyoruz.
Yok pembe değil. Ha kırmızı.
Bak şimdi.
Hı, bakıyorum.
Aşağı bakıyor musun? Şu aşağı bakıyorsun.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Mükemmel oluyor.
Production üç olduk. Eşodayım production.
Production.
Vallahi helal olsun bize o zaman. Aha pembiş. Okçu pembiş.
Pembito.
Pembelos.
Arkala kaptan.
Geldim Eşodayım, üstündeyim, kafasındayım. Ne yapıyor bu? Ula ula ula. Ula ula ula. Ula ula ula. Ula gel la buraya. <laughs>
Sen o kadar fall damage yedikten sonra ben seni sağ bırakır mıyım? Ha, sen o kadar fall damage yedikten sonra.
Oh! <laughs> Adamın golemi de uçtu. Biz de uçtuk. Aha. Eşodayım dur.
<laughs>
Kaptan. Bak şimdi bak bak bak.
Bombayı attım Eşodayı oraya.
Parkur yeteneklerime bak, parkur yeteneklerime.
Geldim.
Aa, o, oha ben görünmezdim. Ben görünmezdim.
Eşodayı seni nasıl gördü onlar o zaman?
Ben görünmezdim.
Ben ikisini de kestim bu arada.
Oha kırdın o zaman.
<laughs> Yanarak öldüm. Eşodayı yanarak öldüm.
O zaman
Eşodayı.
yandım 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 ah yine yandım.
Yandım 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 ha. Yine yandım.
Kaptana yeniden şarkılar söyleten atlar.
Eşodayı. Söyleten evet neyse. Ah ah.
Söyleten davar.
<laughs> Söyleten.
<chuckles> Söyleten atlar. Şimdi buradan sekiz tane toplayıp toplu halde bir saldırı yapmamız yok mu?
Şurada çok kötü oldu ya. Var ya şuradayım vallahi var ya. Tam kesiyordum. Onu da kesiyordum. Hani yatağı kırıyordum, yanarak öldüm. Çok kötü oldu.
Gapple yoktu değil mi? Vay.
Yapılım yoktu Eşodayım ya. Ay yanlışlıkla sağ kliğe bastım. Neyse iyi oldu galiba. Yer mi Anadolu çocuğu bu fire bombları, fire gunlar şeyleri.
<chuckles> Ne diyor bu?
Fire bilmem ne. Ne diyor abicim bu? Abi ne anlatıyor bu? Abi bunlar bela mıdır başımıza bunlar Eşodayım ya. Adam o yatağında şeyinde duruyor ya.
Merak etme ben sekiz tane topladım. sekiz tane topladım.
İyi ben son kez saldırıyorum elindeki kılıçları mılıçları düşürsünler diye.
sekiz tane.
Ya abi bir tane vuruyor bana. Adama beş tane vuruyor Eşodayım ya.
Sıkıntı yok, sen gel Beyze.
Ben, tamam geliyorum Eşodayım.
Bak ben sana ne ısmarlayacağım, gel.
Beni dövdüler Eşodayım zaten ya. Beni beni beni, beni dövdüler Eşodayım.
Bak şimdi bak. <chuckles> Bak şimdi bunları alıyorsun.
<laughs> Bunlar, bunları içiyor muyuz?
Bunlar senin. Onların base'e girmeden birkaç saniye önce.
Tamam. Bir saniye. Bombe de alayım kendime de atarım. Bir dakika kılıç da alam. Böyle hemen tamam. Okeyim ben.
altı iksirli saldırı bakın arkadaşlar. Bakın. Bunu ilk defa izleyeceksiniz. Tam bir beygir saldırısı.
Tam bir çanafar, kaptan pilav canavarı ve e, Eggwars ve Bedwarsçılar için serbest bırakılan korkunç bir canavar olan Eşodayım at.
<chuckles> Korkunç, korkunç bir at.
Korkunç bir... Ay, boşluğa düşüyordum bu arada. Korkunç bir at.
Gel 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 gel. Şunları bir yudumlayalım. Bir drink alır mıyız?
İçiyorum.
Hadi bakalım. Lan oğlum.
İçtim Eşodayım.
Ben de içtim.
<laughs> İçtim Eşodayım.
İçmese miydik acaba?
Elimde bir şey tutayım ya.
Yok yok, elindeki tuttuğunu görürler.
Abi bu görüyor mu, ne yapıyor bu ya?
Gel. Gel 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 kaptan gel. Kaptan gel.
Kırıyorum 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 kırıyorum.
Kırdım Eşo dayı. İkisi de burada.
Hele hele. Geldim. Yeah. Yeah. Sakin ol. Sakin ol.
Oh! Abi nasıl vuruyor bu ya?
Sakin ol.
Adam uçurdu beni Eşo dayım. Kesersin onu. Hadi Eşo dayım, ben sana güveniyorum.
O zaman bir o zaman bir G G yazar mıyız?
G G! G G!
Şu kill sayılarına bakar mısın yo?
Ya Eşo dayım sen çok tehlikeli bir adamsın ya. Eşo dayım.
Ah, mükemmel oynadık lan.
Muazzamdı. Harika. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eşo dayıma da çok teşekkür ederim geldiği için ve renk kattığı, zevk kattığı için <laughs> teşekkür ederim kendisine. Evet, hala <laughs> bana ve Eşo dayıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Ek olarak da bu videoya, bu video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim Eşo dayım. Adamsın Eşo dayım.
Rica ederim. <chuckles>
Kendinize çok iyi bakın.
Uçan atım ben.
<laughs>
Uçan atım ben, tutmayın beni. Uçan atım ben. Geliyorum. Benzinim bitti, geldim.
Gel Eşo dayıcım, gel gel. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.